Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfır bir bilgisayar, yeni bir bilgisayar aldığınızda nasıl kurulum yapacaksınız, nelere dikkat etmelisiniz onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle bize gereken malzemeler, tabi bunu biz masaüstü bilgisayar için söylüyoruz. Ee, bilgisayar kasamız, monitörümüz, klavyemiz, faremiz ve gerekli kablolar, ekran kartı, ses kartı, hatta hoparlör, mikrofon ne takıyorsak. Bir de elektrik girişleri var. Şöyle bir tanesi ee, şey için şuraya takılı, bir tanesi monitör için, bir tanesi kasa için. Şimdi ben e, bunların montajını yapacağım. Bakalım nasıl yapıyormuşuz. Yeni sıfır bir bilgisayar aldığımızdan nasıl kurulum yapacağız? Kendimiz yapacaksak. Öncelikle bilgisayarımızın arkasını getiriyorum arkadaşlar. Şöyle bu bilgisayarımızın arkası. Hatta size şöyle göstereyim. Şimdi öncelikle ekran kartımızı takıyoruz. Şöyle. Ee, şimdi sizde hangi ekran kartı varsa ona göre takacaksınız. Bizde V G A girişli var. Şöyle V G A girişine takıyorum bunu arkadaşlar. Şöyle bir tarafı dar, bir tarafı geniş. Ondan sonra şöyle sıkıştırıyoruz. Tornavida ile de yapabilirsiniz. Ondan sonra daha sonra fareyi takıyorum arkadaşlar. Şu bizim faremiz. Herhangi bir U S B girişine takabilirsiniz. Ondan sonra klavye girişini takıyorum. Klavyeyi. Şu da bizim klavyemiz. Bunu da herhangi bir U S B girişine takıyorum. Daha sonra hoparlör, mikrofon veyahut da bu tarz şeyleriniz varsa bunları takıyorum. Hoparlör yeşil olanı takıyorum arkadaşlar. Ondan sonra varsa bizim internet kablomuz veyahut da buna benzer bir şey. Şöyle. Şunu açayım, biraz uzasın. Varsa internet kablomuz varsa onu da şuraya takıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Evet, şu şekilde. Ondan sonra ee, başka bir şey takmayacaksak en minimum bunlar. Şimdi ek, elektrik girişini takıyorum. Şu şekilde. Şu an bu kasamız çalışmaya hazır. Daha şurada ışığı da yandı, gördüğünüz gibi yanıp sönüyor. Bu kasamız çalışmaya hazır. Kasayı çeviriyorum. Şimdi şunu sökeyim. Biraz kablosu kısa kaldı. Kopmasın. Evet. Şunu şuradan takayım. Şu şekilde. Evet, şu an kasamızın arkası hazır. Şimdi geriye monitör kaldı. Monitörün bu monitör hoparlör özellikli olduğu için bir de hoparlör girişi var. Şimdi bu da monitörümüzün arkası. Şu maviyi V G A girişine takıyorum. Şöyle takıyorum, sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Evet, sonra hoparlör var. Bu hoparlör özellikli bir monitör olduğu için hoparlör girişini takıyorum. Oturuyor. En son elektrik kaldı arkadaşlar. Elektriği de buradan takıyorum. Bu monitörlerde farklı yerlerde olabilir ama hepsi aynıdır. Şunu taktım. Evet, şu an bu bilgisayarım kullanılmaya hazır arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi bilgisayarımın açma kapama düğmesi var arkadaşlar. Bakın. Şuraya basacağım. Evet, Bismillah dedik. Bakın yandı. Buranın özelliği de kasadan kasaya değişebilir. Yani tipi, modeli. Onun için şurada bir D V D sürücümüz var, bakın. Açılıp kapanıyor. Şu an bilgisayarın ilk açılışı. Tabi siz bunu yaparken işletim sistemi varsa onu kurmaya çalışacaktır. Şu an bunda Windows on yüklü. Evet, bu şekilde açılıyor. Bakın şöyle faremiz. Şurada klavyemizin caps lock tuşuna basıp bakın numlock'a, bakın scroll lock. Evet, Tekno P C hoş geldiniz. Şöyle bizi bir ibare karşılar.
İlk kurulumda yapmanız gereken şeyler. Şimdi bilgisayarı ilk kurdunuz, böyle interneti de ister. Bilgisayarı ilk kurduğunuzda gelecek ekran. Evet, ses çalışıyor. Bakın. Bakın sesi çalışıyor. Evet, bu bir Windows on. Şuradan özelliklerine bakıyorum. Ne varmış özelliklerinde? Ee, i beş işlemci var. Ondan sonra dört gigabayt RAM'i var. altmış dört bitmiş. Orijinal değilmiş. Ondan sonra buradan bilgisayarınızı kurduktan sonra şuradan tekrar geliyorum. Özellikler, ayarları değiştirden şuradan değiştir kısmı var. Şuradan değiştirden bilgisayarınızın ismini değiştirebilirsiniz. Ondan sonra internet zaten otomatik, e, A D S L ise otomatik görür zaten, bir şey yapmanıza gerek yok. Ondan sonra bilgisayarınızda şurada görev çubuğunda yapmanız gereken şey var. Ayarlar. Şöyle. Bunları buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle ileri, geri, sağa, sola. Şöyle. İstediğiniz konumda. Şuradan başlangıç menüsünü silip yerine başka şeyler koyabilirsiniz. Evet, şu an bu bilgisayarımız e, kullanılmaya hazır arkadaşlar. Güle güle kullanın eğer yeni bir bilgisayar aldınızsa. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.